Hi, Jason.
Hello.
Can, can you hear? So again, all of this land on the left, this is all filled in.
We made this many people, one hundred people, people.
Many people go there.
Yeah, he is going to be the mayor of Okay.
Yes. Go to Yali first.
eleven, twelve.
Yeah, yeah, yeah.
Just before noon.
Yes.
I call uh, Feridun to see, and I check my schedule as well.
Yeah, yeah, I'll be together.
So I said, hey, Abi, you want tea or coffee?
Yeah, he bring the
They say. And then
Sometimes coffee, sometimes tea that I drink.
Yes, yes.
bin dokuz yüz yetmiş iki ve yetmiş üç Sinop'a geldim. Uh, on altı ay yaşadım.
kaldı. And your duty?
Uh, Duty asker.
Yeah.
Çok güzel arkadaşlarım var. Um, Mozzarella çok güzel.
Sinop'u
Yemek çok lezzetli. Uh, Sinop çok seviyor. İyi geri günler. İyi geri günler. The main change is very crowded now.
çok kalabalık şu anda.
Çok kalabalık. Uh, too many cars on the street.
Çok araç var caddelerde.
Uh, but people are still friendly. People are very friendly.
Ama insanlar hala dostça tavırları var.
The main reason I came was to see old friends,
Arkadaşlarımla buluştum.
and I wanted to visit the cemetery for very dear friends that are now passed away.
Tanıdıklarımın mezarlarını ziyarete gittim. Benim kalbi arkadaşlarım, içten arkadaşlarımın.
Kevin elli sene evvel Sinop'taydı. bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş senelerinde, yetmiş üç senelerinde. Ee, babamın bir teknesi vardı, balıkçı teknesi. Her hafta o tekneyle denize giderlerdi, balık tutarlardı. Ve onların da burada e, ma, e, bir evde, hemen bu kaleye yakın bir evde kalıyorlardı, ikinci katta hafta sonları. Kevin çok eski bir arkadaşım, iyi bir arkadaşım. elli sene sonra tekrar burada görmek gerçekten çok mutlu etti beni. Değil mi? You are happy.
Evet.
O da çok mutlu burada olmaktan. Ee, old friend.
Eski arkadaş.
Evet, eski eski arkadaş Kevin.
Eski arkadaş. Evet.
yetmiş yılında geldiğinde babamın çok iyi arkadaşıymış. Ben de o zamanlar hayal meyal hatırlıyorum. Ee, bize de gelir giderdi ama çok az hatırlıyorum.
Şeyde kalıyor.
Tekrar görmek çok mutlu etti beni.
Pahalı mı?
Ee, görüştük, iki kez görüştük. Evime de geldi. Çok mutlu oldum.
elli sene önce e, bu Aktan Apartmanı'nda ikinci katta e, on altı ay e, oturdu ve e, bir sürü arkadaşlarını burada yaşarken edindi.
Çok güzel anılar.
Çok güzel anıları var.
Güzel anılar.
E, tekrar e, gelmek. Your dad uh, move back to
Wow. Aktan apartment.
Kevin arkadaşımız elli yıl önce bu apartmanda kalmıştı. O günden bugün apartman hiç değişmedi. Kendisi de geldi. İlk geldiği zaman hemen eve geldi ve çok mutlu oldu. Are you happy here?
Very happy here. My old my old house.
fifty? Ee, benim benim eski evim, elli sene önceki evim dedi.
Onotai.
Home, home, sweet home.
Onotai, <laughs> so sweet home. Ben burada çok mutluyum. Teşekkür ederim. See style, I guess.
It's
Yes.
Yeah, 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 sure.
Yes, these, yeah, these are nice.
This is a, this is a,
Çok güzel. Çok
this is Sinop is a dangerous nice place.
Evet. Çok güzel. Çok güzel.
Yes, this is.
Seashells, seashells by the seashore.
Yes, yes,
Yeah, yeah, yeah.
Meeting new people.
nice, nice.
Yes.